Kolay gelsin yavrum.
Sağ ol baba. Ali'cim hemen git bir eşofman giy gel. Otlar var temizlenecek.
Pınar bu ne ya? Hoş bulduk.
Ali hadi ya.
Canım benim.
Zaten annem de satış koydu. Tek başına mı yapacağım bu kadar işi?
Ne yapılacak ki?
Bahçe toprağıyla gübre aldık. Karıştırıp çiçeklerin dibine serpilecek. Ama ondan önce bahçeyi güzelce bir bellemen lazım.
Bellemem lazım.
Hı.
Oğluşum.
Ali, kime diyorum ben ya?
Oo.
Annenle konuştun mu yavrum?
Demin konuştum baba. Sapanca'ya varmışlar. Öğretmen evine yerleşmişler. Sesi bayağı iyi geliyordu.
İyi bari. Havalansın biraz. İyi gelir ona. Ha? Ne ekeceksin Pınar?
Vallahi daha karar veremedim baba ya.
Gel, gel.
Şuralara menekşe dikeyim diyorum. Şu tarafa da küpe çiçeği.
Gel. Al bakalım.
Aslında sardunya da yakışır buraya. Sakız sardunyası. Ya da hepsinden dikelim karışık ha.
Karışık mı? Yok. Çok boğmaya gerek yok. Ne öyle çay bahçesi gibi.
<laughs>
Ali'ciğim.
Oğluşum. Anne ne yapıyor? Yine babayı angaryaya mı koşuyor anne? Yine babaya iş mi kitliyor anne?
Ali. Hadi canım. Hadi üstünü değiştir. Hadi.
Üf, tamam. Ya baba sen de biraz yardım edersin artık.
Bana hiç bulaşma. Benim şimdi torun sevme saatim. Hadi size kolay gelsin.
Ulan nereden çıktı bu iş ya?
Hadi hadi.
<laughs> Canım gel. gel.
Of of.
Hadi. Ah, ah, böyle. Ha.
Biraz da babanı çalıştırsan nasıl olur Pınar? Biraz da ben sevsem çocuğumu.
Bir işi de söylenmeden yapsan ya. Bir iş ya.
Bir iş dediğine bak. Gündüz polislik, gece ırgatlık.
Söylen Ali. Sabaha kadar çemkir istersen.
Hoppa.
Bana ne? Bak şu taraf eksik kaldı.
Hadi, al o topu.
Neresi?
Şu taraf.
Bakayım.
Efe oğlum yavaş biraz.
Pardon Ali'cim. Efe değil ben vurmuştum. Efe böyle sert vurabilir mi? Alemsin yani vallahi ya.
Ali hadi savsaklama. İyice havalanması lazım toprağın.
Beni de havalandırsan arada Pınar. Gevşetsen şu ipimi. Hava alsan biraz.
Söylenme. Hem bak ne güzel işte. Ayağın biraz toprağa bassın. Elektriğini alır.
Gel. Hoppa.
Pınar. Ya bak ne güzel oynuyorlar. Ben de oynayabilir miyim biraz?
Olmaz.
Hadi ya ne olur ne olur.
Olmaz Ali. Önündeki işi bitir önce hadi.
Üf, annem ne zaman geliyor ya? Allah'tan o da insaflı.
Ay, öyledir benim anneciğim. Ali, baksana buraya. Sen bir şey mi ima ediyorsun?
Gel. Hadi gel top oynayalım böyle gel.
Gülme baba Allah'ını seversen. Pınar! Ya baba gülme Allah aşkına ya.
Nasıl gülmeyeyim oğlum? Baksana şu bahçenin haline.
Nasıl buldun Ali'cim? Beğendin mi lalelerimizi?
Pınar ne yaptın sen ya? Ben kaç gündür bunun için mi it gibi çalışıyorum?
Aşk olsun Ali ya. Neyi var çiçeklerimin?
Bıktım ya. Vallahi billahi bıktım ya. İşte lale, evde lale. Ne yaptın sen, ekiple falan mı konuştun?
Yo, niye konuşayım ki ekiple yani? Ne lalesi, ne alaka?
Ben anlamam kızım. Bu laleler hemen kalkacak, kalkacak.
Yok Ali, saçmalama. Canım çıktı benim bunları getirip buraya dikene kadar.
Yok yok, çok güzel olmuş Pınar'cığım. İkinizin de eline sağlık. Ben bu lalelere bakarak bu gece bir duble rakı içerim. Sen de bana eşlik eder misin ha?
Allah da benim canımı alsın ya.
Şunlara bak.